Sessiz ve sakin bir gecede Mekke semalarında da parıldarken müminler yatsı namazını kılmak için akın akın Kabe'ye doğru geliyorlardı. Harem yatsı namazı cemaatiyle dolup taşıyordu. Huzur ve bütün Mescid-i Haram'ı doldurmuştu. O gece takvası ve dini bütünlüğüyle bilinen Abdurrahman isimli bir hoca da yatsıyı kılmak için cemaatin arasında bulunuyordu. Şeyh Abdurrahman, Kabe'nin huzurunda durduğunda her daim büyük bir huşu hissederdi. Bu kutsal ev, Kabe duvarları arasında Allah'tan başka hiç kimsenin bilmediği büyük sırlar ve çok eski bir tarih saklıyordu. Namaz bittikten sonra Abdurrahman, Kabe'nin köşelerinden birinde oturup Kur'an-ı Kerim okumaya başladı. Birdenbire garip bir şey hissetti. Sanki yanındaki yer titriyordu. Başını yavaşça kaldırıp Kabe'ye baktı. Gözlerinin gördüklerine inanamıyordu. Kabe büyük bir ışıkla parıldıyordu. Göğü bile aydınlatan, karanlığı bastıran büyük bir ışıktı bu. İnsanlar korku ve dehşet içinde Kabe'nin etrafında toplanmaya başladılar. Çok zaman geçmeden Kabe açılmaya başlamıştı. Sanki görünmez bir el bir kapı açıyordu. İçinden nurani bir varlığı andıran biri çıktı. Beyaz elbiseler içinde Kabe'den çıkan ışığa benzer bir nurla parıldayan biriydi bu kişi. Kalabalığın önünde durup sakin ve net bir ses tonuyla "Ey yer halkı, ey dünyanın her köşesinden vazifelerini yerine getirmek için bu kutsal mabede gelenler! Sözlerimi iyi dinleyin. Ben Allah katından gelen bir elçiyim. Sizlere yeni bir dönemin başladığını müjdelemek için geldim. Bu dönem barış ve sevgi dönemidir. Nur ve hidayet dönemidir." Adamın sesi her yerde çınlamıştı. İnsanlar büyük bir hayrete düşmüşlerdi. Adam sözlerini şöyle devam ettirdi. Allah sizleri bu büyük olaya şahit olasınız diye seçti. Bu gece yeni dönemin alametleri birer birer ortaya çıkmaya başlayacak. Bütün dünya değişimlere tanık olacak. Kabe-i Müşerrefe bu nurun merkezi olacak. Bu ışık insanların kalbini aydınlatan ve onları dosdoğru yola ileten bir ışık olacak. Haberler hızla Mekke'nin her bir yanına yayıldı. Ardından da tüm dünyaya. Haber ajansları olayları tüm ayrıntılarıyla naklediyorlardı. Kabe'nin içinden çıkan nurani varlıkla ilgili hiç kimse bir açıklama yapamıyordu. Ancak herkes olanların önemini kavramış durumdaydı. Ertesi gün her yerde değişimin izleri görülmeye başlamıştı bile. İnsanlar birbirlerine karşı daha hoşgörülü ve sevgi doluydu. Fakirlere ve muhtaçlara karşı daha avantajlı bir yardımsever gibi davranıyorlardı. Köyler ve şehirler her köşeden barış ve mutluluk izleri belirliyordu. Sanki dünyaya yeni bir ruh üflenmişti. Abdurrahman günlerini o nurani varlığın mesajlarını insanlara yaymakla geçiriyordu. İnsanlara ahlaki değerleri ve Allah'a imanı anlatıp tebliğde bulunuyordu. Herkese Kabe'den çıkan ışığı gördüğünde neler hissettiğini anlatıyordu. Bu yaşadıklarının hayatını nasıl etkilediğini ve değiştirdiğini de.
Seneler geçmişti. Dünya önceden görünmemiş bir şekilde barış ve mutluluk içinde yaşıyordu. İnsanlar sürekli o mübarek geceyi anımsıyordu. Allah'a üzerlerine yağdırdığı nur ve hidayet nimeti için şükrediyorlardı. Mekke imanı artırmak isteyenlerin akın akın geldiği uğrak bir yer haline gelmişti. O geceye benzer bir gecede Abdurrahman, Kabe'nin önünde durup ellerini havaya kaldırdı. Geçen seferki gibi hissediyordu. Kalbi huzurla doluydu. Göğe baktı ve sessizce bahşettiği nur ve hidayet nimeti için Allah'a hamdolsun. Allah'ım bizleri sözü sonuna kadar dinleyen ve sözün en güzeline tabi olanlardan kıl. Bizleri dosdoğru yoluna ilet. Abdurrahman evine dönmek üzere hazırlanırken arkasından bir el omzuna dokundu. Yıllar önce Kabe'den çıktığını gördüğü nurani kişi hemen yanında duruyordu. Adam gülümseyerek, Abdurrahman görevini en layık şekilde yerine getirdin ve Allah'ın nimetini ve rahmetini hak ettin. Hidayet nurunu yaymaya devam et. Allah'ın her daim seninle olduğunu bil dedi. Abdurrahman gülümsedi. Kalbini dolduran bir mutluluk hissediyordu. Dünyadaki vazifesini yerine getirdiğini ve Allah'ın rızasını kazandığını hissetti. İnsanlar ondan nasihat almak ve duasına talip olmak için Abdurrahman'a akın akın gelmeye başladılar. Abdurrahman onları tevazu ve sevgiyle karşılıyordu. Her gece o geceyi hatırlıyor ve kalbi huzurla doluyordu.